Arkadaşlar. Bugün Restourant Tycoon 2 oynayacağız Roblox'ta. Biraz kasıyor biliyorum ama şimdi hemen alalım restoran. Bizde bir sürü var ama şimdi YouTube'a özel 20 restoran oluşturacağım. Tarifler açık. YouTube restoran olsun. Restoran yazdım İngilizce. Manager eklemeyeceğim arkadaşlar. Görüntü hangisi olsun? Görüntü olarak arkadaşlar bu değildi. Bu da. Bu güzel gibi arkadaşlar. Tamam, bu olsun. Birinci gün. Ama YouTube görünmedi. YT yazalım o zaman. Ya da Emir TV'nin restoranı. Bakalım. Tamam. Emir TV'nin restoranı oldu. Çok biraz kasıyor. Neden kastığını bilmiyorum. 2 kişilik masa. Gelin buraya oturun. Heh. YouTube için baştan başladım ama tamirattan ilk önce bu döşeme kesinlikle olmayacak. İnşaattan döşeme kısmına geleceğim. Yerleri ne yapsam? Ben halı seviyorum ama. Evet, halı yapalım. Bu taraf tahta kalabilir. Manuel alacağım. Hemen şuradan geldik. Bunu da koyduk. Tabii ki öyle olmayacak. Daha devam ettireceğiz. Bunu şöyle sürükleyelim. Bu da değil. Yanlış yaptık galiba. Yok ya, şimdilik önemli bir şey değil. Şuraya kadar getirelim. Biraz çizgili oldu, yamuk gibi oldu ama olsun. Ondan sonra döşemeyi biz bir turuncu yapalım. Olmazsa ama çok kötü oldu. Heh, bu renk güzel. Hemen şuradan döşememizi, buradaki döşememizi turuncu yapalım. Bence gayet güzel oldu. Sizin istediğiniz varsa söyleyebilirsiniz. Gelmiş bunlar da. Biraz oyalandık. Hemen restoranımızı geliştirmeye başlayalım. Bunun ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek.
Yazdım ben bunu. Tıklıyorum, almıyor galiba. Ha, tamam. Tarifleri halletmişiz. Bayağı kasıyor ama düzelteceğim. Olmazsa düzeltiriz bir dahaki videoda. Şinitzel. Tamam. Bir sürü tarifimiz var arkadaşlar. Önceden de oynadığım için eski restoranımda. Bu arada eski restoranımı göstermemi istiyorsanız ismi Lezzet Durağı. Öyle bir isim koymuştum. Onu da öbür videoda gösterebilirim. Yorumlarda belirtirseniz. Ya da o restoranımızda da geliştirebiliriz. Ben şu pişsin. Evet. Tepsi olmadığı için ikişerli alamıyoruz. Teker teker götürüyoruz. Sizin yemeklerinizi alalım. Tamam. Şuradan sipariş almaya gerek yok. Ben bir şuradan hemen garson. Bir garson al. Bir de şef al. Bunları bir giydireceğim. Kişiselleştireceğim. Kostüm. Bizde kayıtlı vardı. Bu mu, bu mu? Şef için bu uygun gibi. Hayır, şu. Evet. Ondan sonra hemen düzeltelim. Garsona gelelim. Yanlışlıkla yine ala tıkladım ama olsun. Para yoktu zaten. Kişiselleştir. Garson böyle olsun. Su içme zaman geldi diyor arkadaşlar. Boş ver onu. Ha, oldu galiba. Garson bu. Şef bu, tamam. Şefin ama ilk önce bizi izleyerek öğrenmesi gerekiyor nasıl işini yapacağını. Bak böyle fırına koyacaksın, tamam mı? Bu kadar. Yemek pişireceksin. İşin kolay. Bak mesela sos ekleyeceğim. Ama 2-3 tane yemek gösteriyorsunuz. Bütün tarifleri öğreniyor. Ne biçim bir saçmalıksa. Hani fiziğe uymayan bir oyun. Tavuk kızart. Şunu. Güzel. Restoranımız güzel gidiyor yani bana göre. Sizin de istediğiniz ucuz, yani paramın yeteceği özellikler varsa tabii ki aşağıdaki 50 liranın değil 100-150 liralık bir şeyler yorumlara yazabilirsiniz.
İçini dolduracaksın, tamam mı şef? Şefe de biz öğretiyoruz ya. Şefe yemek yapmayı patron öğretiyor. Ne biçim bir şey bu? Bu stajyerlikçi, stajyer, dilim dönmüyor. Stajyerse şef değil, bildiğim beyinsiz şef bu. Yemek yapmayı bilmiyor. Bak öğrettim, hadi yap yemek ya. Evet, bunları bekliyoruz. Yarım saattir. Hadi yiyeceksen ye sen de. Bücürük yiyeceksen ye sen de ya. Az arada. Şunları topla, şunu da topla. Evet, bunlar gider arkadaki. Ha, bunlar da gitti, tamam. Topla. Güzel. Paralarımız birikti. Paralarımız birikti şimdi. Her zamanki gibi oda baskını yedik, devam ediyoruz. Ne alsam? Yeni bir menü açılmış. Orta Doğu'dan tavuk kapsa. Türk menüleri bu arada arkadaşlar hepsi açıldı Türk menülerinin. Yani Türk menüsü niye açmıyorsun derseniz hepsini ilk önce açtım. İlk Türk menülerini açtım o yüzden. Haşla bakalım şunu. Bu arada ben de görmemiştim. Bu oyuna yeni güncelleme gelmiş. Neden değişik geldi bana diyorum. Ve neden kasıyor diyorum. Bayağı bir güncelleme gelmiş oyuna. Yani oynamayalı kaç zamandır oynamıyorum çünkü. Bibimbap. Tarif hala aynı. Ama biraz daha değişmiş oyun. Çok da uzun tutmayı düşünmem. Bu müşterileri ağırladıktan sonra bitiririz videoyu. Devamı gelir arkadaşlar. Siz isterseniz zaten başlıkta yazıyor oyunun ismi. Zaten siz biliyorsunuzdur Roblox oynuyorsanız ama bilmeyenler için başlıkta ismini koyacağım. Evet. İstediğiniz dekorasyonu bu arada yapabiliyorsunuz. Ama pahalı oluyor. Ben sonra bir de kendi restoranımı da gösterir, videoyu öyle bitiririm olmazsa. Göstermezsem de artık öbür videoda gösteririm. Serinin devamında. Ben şu restoranı kapatayım. Yenileri geli geli veriyor. Evet. Her zamanki hızla devam. Şef de alışmış. Yani yapabiliyor. Şu anda köfte yapıyor. Biz de köfte yapıyoruz. Ama neden olmadı? Oldu, tamam. Şimdi köfteleri pişiriyoruz.
Biraz hastayım arkadaşlar. Başka şunu götüreceğiz. Köfte. Bu sipariş eden erkek mi kadın mı anlamadım. Erkek. Bu abimiz o zaman <laughs> şanslı. Çünkü çok güzel bir köfte. Oh, bir hava alalım restorandan çıkalım bir ya. Başkasının restoranı var, bir ziyaret edelim olmaz. Ama şu an değil. O yanda da yazıyor ama. Tamam. Oradan gelecekler, restorana giriş buradan. Buradan şef karşılayacak. <laughs> Başka ne isteyecek bizimkiler? Biri gitmiş, bunlar da yiyor. Bunlar da gitti. Ben bir de kendi restoranımı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim restoranım Lezzet Durağı. <coughs> Pardon arkadaşlar. Böyle içine bahşiş kavanozu, masalar koydum. Tabi restoranı kapatalım, boşaltalım. Çünkü biz bu restorana sadece bakmak için geldik. İşte böyle. Burada telefon var. O telefondan cevaplıyorsunuz. Motora gidiyorsunuz. Operatör var. Şurada içeri giriyorsunuz. Bir mutfağım var böyle. Bütün malzemelerden bulunuyor. Güzel yani bana göre. Ondan sonra bir de bahçe için ekstra para veriyorsunuz. Normalde mutfak full buradaydı arkadaşlar. Masalarda daha değişik duruyordu. Sonra kapı buraya gelince mutfağı şu yan tarafa geçirdim. Masaları böyle yaptım. Bahşiş kavanozu koydum. Bir ışık getirdim yana. Böyle taburelerde de dışarıda oturuyorlar. Bahşişleri buraya atıyorlar. Şurada bir de minik ışık var. Çok büyük değil. Ama işimi görebiliyor. Şurada araba yapma yerimiz var. Burada arabaya da motor çıkarabiliyoruz. Araçlar. Bir jipim var, bir spor arabam var, bir de zaten motor var. Bir de yemek kamyonumuz vardı, doğru. Bunu da para vererek alıyorsunuz. Bu piyano müziğinin gelmesi de içeride müzik olarak piyano müziğini almak. Ama elmasla alınıyor. En ucuz müzik piyano müziği, ağır piyano. 5 elmastı galiba. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.